Hocam selamlar, Selim Hoca ben. Bu videoda dün yapılan yani yirmi sekiz Mart YÖKDİL sınavının bütün kelimelerine bakacağız ama hem sosyale hem sağlığa hem de fene. Bugün Zeki Hocam yok, onu aratmamaya çalışacağım. Evet, requirement, gereksinim. Nereden türemiş? Require fiilinden. Need, ihtiyaç demek hocam. Problem, solution. Bir yerde problem varsa illaki solution da olur, çözüm. Bir şeyin shortcoming'i, drawback yani disadvantage. Dezavantajı hepimiz biliyoruz. Drawback ve shortcoming eksiklik, noksanlık demek hocam. Conflict eşittir dilemma yani ikilem. İki ucu şeyli değnek var ya, bilirsiniz. Crime and Punishment kimin eseri? Crime and Punishment?
Dostoyevski.
Dostoyevski, Suç ve Ceza değil mi? Evet, devam ediyoruz. Occupation, what is your job ya da what is your occupation? Meslek demek hocam. Varyete, varyasyon, a variety, vary fiilinden geliyor. Çeşitlilik demek. Expansion, genişleme. Absence, bugün ne Zeki hocam? Absent, yok. Absence da yokluk, var olmayışı demek. Validity date yazar hocam. Aldığınız ürünün ya da bir mesela selimhoca nokta com'dan bir ürün aldınız. Orada geçerlilik süresi yazar. Valid, geçerli demek. Evet, weak, strong, güçlü, weak tam tersi zayıf demek. Evet, deceptive, deception, aldatma, aldatıcı demek, kandırmak. Taken phrasal verb'ı. Make redundant, istihdam fazlası. Dismiss, işten atmak, lay off, kovmak demiştik ya. Bu ise mesela bilgisayarlar geldi, insanlar redundant oldu. İstihdam fazlası. Diversity, biological diversity, bin kere söyledik hocam. Çeşitlilik, error'dan aklınıza gelsin. Hatalı demek. Accurately, precisely. Hiç farklı kelime yok değil mi hocam bak. Hiç görmediğiniz bir kelime yok. Accurate, precise. Bir ölçümden bahsediyorsanız accurate olur, precise olur. Severely, ne mesela? Severely injured. Bir yaralandı, nasıl yaralandı? Çok şiddetli yaralandı derken kullanılıyor. Incidentally, tesadüf, olay demek hocam incident ama incidentally dediğimiz zaman tesadüfen oluyor. Life, life is full of it coincidences diyoruz ya, hayat tesadüflerle doludur. Bu da tesadüfen demek. Extensive çalışma, geniş çaplı demek hocam. Çok önemli. Zaten cevap da yanılmıyorsam. Permanently, kalıcı, temporary, geçici demekti. Devam ediyoruz bakalım. I adore you. Sana, seni, <laughs> seni çok seviyorum derken taparcasına sevmek, tapıyorum değil. Adore, tapmak, admire, hayran olmak demek hocam. Offend, suçlamak, gücendirmek demek, saldırmak bir şey demek. Leave me alone, bırak ya gideyim. Leave, terk etmek. Divide into, cut into, bir de ne demiştim hatırlayın. Dismember, parçalara bölmek, edatı into'dur. Beat, yenmek ya da dövmek. Defeat, yenilmek ya da dövülmek demek. Devam edelim bakalım. She turned me down. Ben ona dedim ki ben sana I admire you, sana hayranım dedim. Beni turn me down. Ne yaptı? Reddetti. Look for. Cüzdan nerede? I'm looking for it. Aramak demek.
Give up, vazgeçmek, bırakmak, give in ya da surrender. Hocam teslim olmak, güzel, pes etmek.
Pes etmek.
Take off, işlerin bir anda böyle tavan yapması, elbiseyi çıkarmak ya da uçağın havalanması. Fall behind, hocam programın gerisinde kaldım ya. Keep up with, programa uymak, ayak uydurmak. Fall behind, gerisinde kalmak. Kompetan, Selim Hoca ya da Zeki Hoca bu işin neyi? Kompetanı, yani ustası, uzmanı. Incompetent dediğim zaman tam tersi, yani işini bilmeyen demek. Az önce accurate dedik, precise dedik, hatasız tam dedik, inaccurate hatalı demek, tam değil. Conscious, bilinç, unconscious, bilincinde olmamak, sub dediğimiz zaman da bilinçaltı oluyordu. Evet, en son derste söylemiştim Peygamber Efendimizin hadis-i şerifi. İstanbul will be inevitably conquered. İstanbul mutlaka fetholacaktır. Inevitable, kaçınılmaz. Unavoidable, kaçınılmaz demek hocam. Responsible, irresponsible, sorumsuzluk. Priority, hayattaki priority'niz ne?
Öncelik.
Öncelik. Conversion, dönüştürmek bir şeyi hocam. Convert into, change into, turn into, transform into, expose to, subject to. Bir şeye maruz kalmak, bu da isim hali, maruziyet. Objection hocam, İtiraz ediyorum demek. Çok mu kaptırdım kendimi ya?
Hiç duymamıştım.
<laughs> Appeal, cezbetmek hocam.
<laughs>
Burada A olsaydı afallamak oluyordu. Appeal bir şeyi cezbetmek.
Appear'da görünmek oluyor, karışabilir.
Görünmek demek. Tabii çok benziyor. Objection mahkemelerde söyler. Hakime böyle objection der. İtiraz ediyorum der. Appeal da bir şeyi cezbetmek, çekmek demek. Evet. Interfere. Interrupt, intervene. Araya girmek, burnunu sokmak. Biz Kıbrıs'a bin dokuz yüz yetmiş dört yılında müdahale ettik. Don't interrupt me. Sözümü kesme derken interrupt, intervene. Araya girmek, bir de interfere bir şeye burnunu sokmak demek hocam. Evet, abundance bu yıl yağmur scarce. Sparse, bare, çok nadir, çok kıt ama abundant olduğu zaman bolluk, bereket. Neyle kullanılır hocam? Eşittir ample, bol demek. Yağmurla kullanılır. Abundant rain diye. Crop'la kullanılır. Yoğun yağmur, bol derken kullanılır. En son derste gene söylemiştim. Deprive of affection, sevgiden mahrum olmak. Deprive of alır, deprivation de mahrumiyet demek hocam. Weakness, weak, zayıf, weakness bir şeyin zayıflığı. Bütün, yani neredeyse çoğunu bir derste gösterdik. Place, replace bir şeyin yerine başka bir şey koymak. Place yer ya, oradan aklınıza gelsin, replacement yerine koymak demek. Evet, distraction. Dışarıdan sesi duyuyor musunuz? Arada bir ses geliyor. Distracting. Dikkat dağıtıcı, dağıtıcı demek. Narrow, damarların daralmasında falan kullanılır. Broad shoulder, geniş omuz. Narrow, dar demek hocam. Pollute zaten pollution'dan biliyoruz, kirletmek. Destroy, damage, harm, devastate, tahrip etmek. Contain, container'dan aklınıza gelsin. İçerik, içermek demek hocam.
Vital bulgular. Vital, crucial, necessary, gerekli, hayati. Threaten, bak tehdit H var. Treat, davranış, muamele, threat dediğimiz zaman tehdit demektir. Deliberately, hadi eş anlamlısı ne? On purpose, bile bile, bile isteye demek hocam. Evet, kasten demek. Bizarre, odd, weird, peculiar, strange, bunların hepsi garip, tuhaf anlamına gelen kelimeler. Ya geç tırıvırı bu işler ya demiştik ya daha önceki videoda. Tırıvırı gereksiz, boş demiştik hocam. Güzel. Put off, postpone, delay. Bir şeyi ertelemek. Call off, cancel, iptal etmek. Throw away. İşimiz bittiği zaman bunu ne yapacağız? Plastikleri falan ne yapıyoruz hemen? Denize throw away diyoruz. Atıyoruz. Atmıyoruz ha. Throw away atmak demek. Turn me down. Az önce söyledim. She turned me down. Beni reddetti. Geri çevirmek demek hocam. Give up, give in, surrender. Teslim olmak, vazgeçmek. Sigarayı bırakmak mesela. Give up. Figure out, find out, sort out. Hocam hepsi anlamak, kavramak anlamına gelen phrasal verb'ler. Yani derslerimiz esnasında siz de eminim ki yani hangi kurumda olursanız olun, nasıl çalışıyorsunuz çalışın, defalarca gördüğümüz kelimeler. Suspension, bakan geçici olarak suspended. Ne oldu? Askıya alındı. Askıya almak demek. Arada bir hesitate ediyor muyum? Tereddüt ediyor muyum? Etmiyorum değil mi? Hesitation, tereddüt demek. En son derste cevap da recession, ekonomik recession.
Durgun.
Durgunluk, resesyon zaten.
Sağlıklı sorun.
Sağlıktan mı sorulmuş? Hocam bak dikkatini çekerim. Bunlar sağlık soruları ha. Hocam ne işimiz var bizim resesyonla ya demeyin. Dili, sağlık, sosyal, fen diye bölümlere ayırmayın. Eliminate, elimine, eliminasyon usulü oynuyorlar maçları. Elemek ya bildiğiniz, yok etmek. Terminate, exterminate, kökünü kazımak, yok etmek. Collaborate, Zeki hocam kulaklar çınlasın, with alır demiştik. Gene de son derste işbirliği demektir. Opposition Party. Muhalefet, güzel. Karşı parti ne? Muhalefet demek. Az önce söyledik. Problem varsa solution var. Geri gelmedik değil mi? Başka kelime bunlar.
Hayır.
Evet, ops. Ops. Biri çıktı önüne. Ops dersin.
Engel.
Obstrüksiyon. Engel demek hocam. Bak. Inferiority, inferior jaw, aşağı çene, böyle gösterdim derste de. Daha son derste. Superior çene, üst çene. Superiority complex, üstünlük kompleksi, inferiority complex, aşağılık kompleksi.
Aşağılık.
Bir malın kötü oluşu inferiority, bir malın iyi oluşu superiority.
Zaten
Exposed to, subject to, maruz kalmak hocam tekrar.
Benefit, profit. Beneficial, faydalı, profitable, karlı hocam. Adequate, enough, sufficient, yeterli. Notorious, çok söyleriz bunu. Notorious. Başka şekilde de öğretirim de ben bunu şimdi söyleyemiyorum burada. Notorious, adı çıkmış, kötü ünlü demek. Famous, ünlü, fame, ün, notorious, defame demek. Adı kötüye çıkmış demek hocam. Bilinen ama kötü bilinen demek. Sustainable energy, sürdürülebilir.
Sürdür.
Sustain, maintain, retain, go on, keep on. Devam etmek, sürdürmek demek. Az önce söyledim. Crucial, vital, necessary, gerekli, hayati demek hocam. Reckless driving. Evet, dikkat edin. Reckless driving, Allah korusun, dikkatsiz sürüş ne yapar? Kazaya sebep olur.
Kazandım.
Reckless, dikkatsizlik demek hocam. Scarce, sparse, bare, rare. Nadir, kıt, az demek. Extravagant, lavish, savurgan demek hocam. Cimri neydi? Hatırlayan var mı? Cimri mean demek. Mean. Stingy demek cimri. Thrifty var, eli sıkı. Bir de extravagant var, savurgan demek. Böyle çok para harcayan ki ben bunlardan biriyim. Nasıl okuyoruz?
Bak.
Dot diye okuyor. Dot. Dot demeyin. Oradaki B'yi söylemeyin. There is no doubt that. Şüphe yok ki. Without that. Without doubt. Şüphesiz ki derken söylüyor. Substantial olmazsa sınavımızın bu olmazsa bu kelime olmazsa sınav olmaz, tamam mı? Dramatical, remarkable, considerable, substantial, kayda değer, önemli demek hocam. Abandon, abandon, leave me alone, bırak.
Jack de ayrılıyordu Jack.
Jack ayrılıyor muydu? Ha, abandon, bıraktı değil mi?
Jack ve Sue hikayesinde.
Güzel. Jack'le Sue'nun hikayesini abandon ediyordu, terk ediyordu. Approve, onaylamak demek hocam. Bir şeyi onaylamak. Confirm yani bir nevi. Hinder, hamper, impediment. Engel olmak demek. Engellemek, barrier. Az önce eliminate, terminate, exterminate kökünü kazımak. Enhance, flourish. Develop hocam. Gelişmek, ilerlemek demek. Call off. Az önce söyledim. Cancel. Ne yapmak? İptal etmek. Bring down. Bring down bir şeyi aşağı doğru çekmek demek. Make up. Kızlar. Make up desem?
Makyaj.
Makyaj anlamını bilirsiniz. Bir sürü anlamı var. Oluşturmak, meydana getirmek demek. Make up story. Hikayeyi uydurmak, atmak demek. Setback ne?
Gerileme.
Bir şeyin gerilemesi demek hocam. Take away food'lar var, biliyor musunuz? Yemeği alıp götürüyorsunuz. Take away food. Bugün eve bak kızlar geç kaldılar. Evde işte eşleri yemek bekliyor.
Sen tutar mısın?
Yapamadılar. Ne yapacaklar? Yoldan giderken take away alıp gidecekler.
Selim hocam bize ısmarlayacak.
Tamam, ısmarlayacakmışız. Devam edelim bakalım.
Bitti hocam.
Bitti mi?
Hı hı.
Evet, ne gördük hocam? Başa alalım.
Yine hocam bir kez daha gördük ki sınavdaki öğrendiğimiz kelimeleri sağlık, sosyal, fen diye ayıramıyoruz. Yani bu kelime sağlıkta çıkar da sosyalde çıkmaz ya da fende çıkar diyemiyoruz. Bir de hocam boğulmayın ya. Yani böyle hiç karşımıza çıkmayacak şeyler üzerinde durmayın. Üçüncü, beşinci anlamını böyle koyuyorlar. Ben hani bir şey diyeyim, fazla konuşmayayım bu konuda. Kendinizi yormayın hocam. Yük bindirmeyin bak. Deyin ki bana hocam şu kelimeyi hiç görmedik. Basic hocam. Basic testte bunların tamamını fazlasıyla verdik. Evet, bundan sonra bu sınav geçti artık. Bundan sonra gireceğiniz tüm sınavlarda ve hayatınızda da yine başarılar dilerim hocam. Görüşmek üzere.